Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte RAVENCOIN analizini yapacağız. Yorumlarımı, tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi sizlere bilgi amaçlı, bir nevi eğitim amaçlı paylaşmaktayım. Kişi yatırımlarını yaparken tamamen kendi sorumluluğunda olduğunu, bilincinde olmasını dilerim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Bu anlattıklarım ve ileride de anlatacaklarım tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşüm. Şimdi RAVENCOIN analizi yapacağız. Öncelikle Bitcoin hakkında tekrardan bir konuşalım. Ve siz de o ara gidip Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Yaklaşık bir hafta içinde 3 tane trade'lik şey paylaştım. Coin paylaştım. 3 adet. SRM, PERP, bir de ontoloji. Bundan öncesinde benim sıkı takipçilerim bilir ki bir WhatsApp grubu vardı. Sadece alım satımlarımı paylaşıyordum ama orta vade ve uzun vade tuttuklarımı artık bir karar aldık. Ekibimiz 3 kişi bir trade grubu açtık Telegram'da. Ona girmek isteyen arkadaşlar varsa katıl butonundan Android'lerde ve bilgisayarlarda gözüküyor. iOS'larda maalesef gözükmüyor. Katıl butonundan tıklayarak trade grup aboneliğine girerek orada çıkan Telegram grubu linkinden gruba dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Trade'lerimiz haftalık ve 3 günde 4 günde birlik trade'lere giriyoruz. Haberiniz olsun. Orada da tamamen risk kişinin kendi sorumluluğundadır. Beklentiniz de trade'lerden %1 ila %10 kar arasında olmalıdır. Hatta burada Instagram'dan bir story paylaştım bakın. Burada SRM şu an 9 dolar oldu mesela. Dediğimiz gibi böyle. Şimdi Bitcoin arkadaşlar yaklaşık 16 dakika sonra bir 4 saatlik mum kapatacak. Şu anda 48.000'de yeşile döndü. Bayağı bir altlardan geldi yani, tebrik ederiz burada Bitcoin'i. Ama derseniz ki ne zaman düşüş trendi var? Bir yükseliş trendine girmesi için bu bizim 23 Temmuz'dan gelen çizgimiz, mavi çizgi. Ve şu an 100 saatlik hareketle ortalamamızın üstünde Bitcoin. Bizim düşüş trendini kırıp yani yükselen trendimize tekrardan ayak uydurmamız için şu an için konuşuyorum. 16 dakika içinde eğer Bitcoin 48.487 dolar olursa kırmış oluyor anlık olarak. Bakın kırılım burada gerçekleşti ve sert bir mumla oldu. Bakalım diyelim ki bu yükseliş trendine girdiği mum da aynı bu düşüş trendine girdiği mumla birebir kuvvetli bir mum olur. Biz de önümüzü görürüz. 49.500'ler neden olmasın? Benim düşüncem 51.500'ler ama bu düşüş trendi kırılmadıkça 44.000'lere kadar da bir geri çekilme riski var. Bu tabii ki bu risk masada arkadaşlar. Şimdi Ravencoin'e geçelim. Destek direnç noktalarını verelim. Potansiyel yükselişleri ne kadar olabilir? Düşüşleri, geri çekilmeleri ne kadar olabilir? Grafik üstünde sizlerle yorumlayalım. Şu anda Ravencoin'in alttaki desteği 0.12 cent diyelim bunu arkadaşlar. 11.978 bandı ama 12 cent diyebiliriz. Şu anda Ravencoin 13 cent. Üstte kıracağı direnç 14 cent. 663 bandı. Ondan sonra izleyeceği yol Ravencoin'in 17 cent. 17 cent 754 bandı. Bakın mum atmış, kıramamış. Şimdi büyük resme geldiğimizde burada bir çanak formasyonunun olduğunu bakın gözle görebiliyoruz. Fakat burada çanak tamamlanmış. Evet, burada çanak tamamlanmış. Ve fake bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. 17 sente, ondan sonra kırılım. Şu anda güzel toparladı. Tekrardan bir 17 70 54 sent bandına gidebilir. Altta da desteğimiz 11 sent 978 bandı. Peki olur da bir aksilik olursa Bitcoin'de ve diğer kripto paralarda ne kadar düşebilir Ravencoin? İlk olarak geleceği nokta arkadaşlar 10 sent. Daha sonrasında ekstra bakın felaket senaryoları olursa diye söylüyorum 8,5 sent. En kötü ihtimalle dedikleri olursa diye bazı analistlerin 4.7 sent. Ama ben yukarı yönlü yani bu kanalların içinde seyredeceğini düşünüyorum. Ravencoin'in bir süre yatay gidebilir. En kötü ihtimalle de 10 sent bandına gelebilir. Ama şu anda 24 saat değişimine bakınca %2'lik bir artış var ve biraz yataya seyretmiş durumda. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler göreceğiz. Ravencoin analizlerinin gelmesinin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda isteğinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.